Cengiz'den değil. Firarda oldu. Dışarıda sözlüm var. Bekir. Bekir Altun.
Ya ya. Dışarıda sözlü. Böyle mi anlaştın Cengiz'le?
Cengiz'le bir ilgisi yok. Bebek Bekir'den.
Feray doğru söylüyor. Sözlüsü geldi, kan verdi. Testler yapılsın, sonuç ortaya çıkar.
Bana bak doktor. Bu büyük bir kepazelik. Bu rezalet derhal temizlensin Tarık Bey. Test mi yapılacak, ne yapılacaksa yap. Bir an önce sonucu bekliyorum. Anlaşıldı mı?
Ambulans çağırın.
Aliye, ölüyorum ben. Kanserim. Dayanamıyorum. Şu kadarcık kıymetim varsa dur.
O bebeğin babası Cengiz efendim. Bundan adım gibi eminim. Bir dolap çeviriyorlar ve bu işin içinde doktor da var.
Sus Ekrem. Kadın başkasından diyor. Doktor da aynısını söylüyorsa sana ne? Dua et Cengiz'den olmasın. Aksi takdirde bu rezaletin içinden çıkamayız.
Ama efendim Cengiz çağırıp eğer...
Sus dedim Ekrem. Kurcalama, bekle. Testin sonucu gelsin. Ortalığı karıştırma.
Merak etme. İyi olacaksın.
Amcama haber ver. Söyle gelsin.
Ben bildiydim abla. Vardı sende bir dert.
Öyle öksürüyordun ablacığım. Allah acil şifa versin. Zor.
Geçmiş olsun.
Surat asın istemiyorum.
Ölmeyeceksin değil mi?
Rahat durur yüreğime indirmezsen ölmem öyle hemen.
Oo, baba adayı gelmiş. Tebrikler koçum. Baba oluyorsun, sevin aslanım. İşi pişirmişsiniz Beray'la. Ama bak saklamak bugüne kadarmış. Her şey ortaya çıktı. Buradaki son günlerin tadını çıkar biraz.
Siz ne diyorsunuz Ekrem Bey?
Beray'ın hamile olduğu çıktı ortaya.
Ne?
Utanma. Söyle. Birlikte kutlayalım babalığını.
Beray nerede?
Merak etme. Gönderdik biz sevgilini hastaneye. Söküp alacağım o üniformayı üstünden. Söküp alacağım.
Yardım edeceksin değil mi?
Kızım.
Her şeyi öğrendiler amca. Herkes öğrendi.
Sana dedim kızım. Anlat dedim. İdareye, babasına elbet çıkacaktır.
Amca. Bebeğin babası Bekir. Bu böyle bilinsin. Cengiz'e de kimse bir şey söylemeyecek.
Hayda, akıl fikir ver ya Rabbim.
Süleyman Bey, Beren dediğini duydum. Eğer yaşamasını istiyorsan susarsın.
Aa, öğrendi de anladı.
Dikkat et ağzından bir şey kaçırma.
Aha, merak etme.
Sen her şeyi en başından beri biliyordun değil mi Ali? Hı? Neden benden sakladınız? Hiçbir şeyden korkum olmadığını biliyorsunuz.
Cengiz, biz de yeni öğrendik.
Şoktayım. Dilim tutuldu.
Bir mahkumun hamileliği söz konusu. Amcası başında bekliyor. Eğer Bekir gelirse önce onu sonra kızı vurur. Al. Kan burada. Bu testi yaptır. Senden son kez rica ediyorum. Bu Bekir Altun'un kanı diyorsam doğru söylüyorumdur. Lütfen bana inan. Lütfen.
Peki, peki Tarık.
Teşekkür ederim.
Bakın ben gardiyanım. Buraya bir mahkum getirilmiş Beray Doğan. Onu görmem gerek. Çok önemli.
Soyadınız tutmuyor, mümkün değil.
Hemen görüp çıkacağım lütfen.
Hayırdır hemşerim, bir sorun mu var?
Hoş geldin abi.
Eyvallah. Bana büyük aç, bir de peynir meze falan getir, tamam mı?
Hayrola abi? Hayır mı şer mi?
Hayırlı hayırlı. Kutlama.
Tamam geçin içeri. Geç.
Beray neden dün gece gelmedi?
Geç içeri. Geri gelsin ben ona soracağım dün geceyi öbür geceyi.
Kötü bir şey olduysa söyleyin. İnsan gibi konuşmaya çalışıyoruz şurada.
Hastaneye yolladık. Geç içeri. Gir. Hem sen kim oluyorsun benden hesap soruyorsun böyle ya?
Hey.
Ha, ne var?